Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Şakavet alameti var, Allah korusun. Bir said var, said cennet ehli demek. Şaka, şaki cehennem ehli. Allah'ımız korusun. Yalnız cennet ehli olmanın işareti şudur. İbadet ve taate zevki çoğalır. Aşkı çoğalır. Mesela der ki, ah gece biraz daha erken uyansaydım da daha çok namaz kılsaydım. Evrat ve ezkarımı daha erkenden yapsaydım. Mesela diyelim Kur'an okur, Kur'an-ı Azimüşşan'a doyamaz. Zikreder, zikrullah'a doyamaz. Allah'ımızın kullarına hizmet için Ebu Bekir'in Sıddık radıyallahu anh Efendimiz şahsi taatlerini bile yerine getirmekte zorlanıyor. Ehli tahkikten nakledildiği üzere. Ümmeti Muhammed'in işini göreceğim diye. Mesela Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimiz gündüz diyor ashabın işi, gece Rabbime olan taatlerim. Biraz yaşları ilerleyince hepsinin yaşı altmış üç. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın altmış üç yaşında irtihali vaki olmuştur. Dört halifenin de irtihali altmış üçtür yaş itibariyle. Kemiklerim diyor inceldi, iradem zayıfladı. Bundan dolayı Ya Rabbi beni mesul tutma diyor. İbadet ve taata aşkı çoğalıyorsa, emri bil maruf, nehy anil münker. Allah için birbirlerini seviyor. Ehli küfre buğz ediyor. Bu gibi haller çoğalıyorsa bu cennet ehli olmanın işaretidir. Yok namaz kılacak, bu münafıkların sıfatıdır Allah korusun. Keselan, böyle uyuşukluk geliyor.
Farzından kılıp tamamlasam diyor. Farzından diyor, kılıp tamamlasam. Sonra Kur'an-ı Azimüşşan'da geçtiği için diyorum, zikrullah hususunda bir üşenme geliyor. Halbuki aldığımız ders bizim hiçbir şey değil. Bu Allah korusun iyiye işaret değildir. Sami Efendi Hazretlerine Kaddesallahu sırra diyorlar. Buyuruyorlar ki işte intisap eden kardeşlerimiz günlük kaza namazlarını kılsınlar. Sonra buyurmuşlar ki eğer bir kardeşimiz bu yola sülûk eder, dahil olur, kaza namazını bir günlük kılmazsa bu benim evladım olamaz buyurmuş. Bir günlük kaza namazı. Farz. Bir vakit için üstazımızdan işittiğimiz seksen kere seksen bin sene azap var. Nasıl geçirilir? Evrat ve ezkar artık vermiş olduğumuz bir sözdür. Sözünde durmamak nifak alametidir. Diyoruz ki gece çekemezsek gündüz çekelim. Gündüz çekemezsek ara ara çekelim. Eğer oturarak yapamıyorsak, oturarak yapamıyorsak biz vazifemizi yolda giderken çekelim. Bin lafzayı celal mi saatimizi ayarlayalım. Zaten büyük şehirlerde vaktin çoğu arabaların üzerinde geçiyor. on dakikada bin lafzayı celal. Diyelim yirmi dakika bin tevhid. Ve sonra Allah'a yapacağınız hediyelerinizi güzel yapın buyuruluyor. Nafileler sizin hediyenizdir. Biz mesela diyelim bir çocuk dünyaya geldi, bir altın alacağız. O kadar süslüyoruz, o kadar püslüyoruz. Aman ha diyorsun takdim ettiğimizde güzel bir görüntü olsun. Bir nişandır öyle, bir davettir öyle. Mesela bizi bir topluma çağırıyorlar diyelim. Herkesin iştirak edeceği bir meclis. Aman ha diyoruz, orada bizi kötü görmesinler. Bizi tahkir etmesinler. En güzel elbiselerimizi giyiyoruz, hazırlamışız. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Azimüşşan'da ibadet ve taat için, namaz için en temiz elbiselerle gelmemizi bize tavsiye buyuruyor.
Yani Rabbimiz bu Celle Celaluhu. Ona olan hediyeleriniz ve nafileler hediyelerinizdir. En güzel şekilde yapın. Şimdi zikrullah'a geldiği zaman çok kısa tutuverip ondan sonra da saatlerce konuşup o zikrullah'ın halavet tadını kaybetmeyeceğiz. O tatlılık bizde devam edecek. Mesela zikir yaptık. Zikir heyecan, aşk ve muhabbettir. Gönüllerde bir sıcaklık meydana gelir. Eğer samimi yaparsak. Şimdi bu samimiyeti elde edemeyiz sebebimiz şu. Mesela sohbet olacak. Sadece o güne hasretmek de doğru değil. Her zaman öyle olacak. Özellikle sohbet günlerinde ne yapılır? Azami dikkat ederiz yaşantımıza. Oturulduğu zaman daha estağfirullah demeden gözyaşı alır. Bak gözyaşımız kalmadı. Diyoruz ki işte devir değişti. Hayır, devir ne değişmedi. Biz değişiyoruz. Şunu çokça söylüyorum. Dünyanın halinden konuşuluyor. Hakikaten bir sıkıntı var, yok değil. Bunu kabul ediyoruz. Hak ile batılın mücadelesi ta Adem Aleyhisselam'dan beri devam ediyor. Hazreti Enes radıyallahu anh'ın hayatını işlerken Sahabe-i Kiram kitabında Sami Efendi Hazretleri Kaddesallahu sırra fitne mudaaf bir şekilde artacak, devam edecek buyuruyor. Mudaaf kat be kat artarak gidecek. Şimdi her söze kulak vermek bizi zaten büyük yanlışlığa götürür. Kişiye günah olarak her duyduğunu nakletmesi yeter. İslam'ın kurallarını çok güzel öğreneceğiz. Diyeceğiz ki bak İslam'da bir kural var. İki kişi dinlenmeden hüküm verilemez. Sadece bir taraf dinlenerek hareket edilmez. Bunu defalarca bize yol gösterenlerimiz söylüyor. Gelin diyor, biz ortadayız. Sorun. Sorun, mesele hallolsun. Çünkü bu yolun saliki kalbinde zerre kadar bir şüphe olursa devam etmesi mümkün değil. Çünkü Adab Risalesi'nde çok muazzam bir eserdir. Adab Risalesi'nde itiraz kapısını açan felah bulamazdır. Bunun için Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bana buyuruyor, ashabımdan söz getirmeyin, ben onların içerisine gönlüm salim olarak, huzurlu olarak girmek istiyorum. Bunu büyüklerimiz de söylüyor.
Bizim de onların huzurunda kalbimizde bir şüphenin olması büyük yaralar açar bize. Ne yapacağız? Geliyor. Bir değil, binlerce geliyor. Kalbimize Rabbi Zülcelal'imize arz edeceğiz. Ya Rabbi kalbimi muhafaza et diyeceğiz. Koru diyeceğiz. Bu şekilde ancak kurtulabiliriz. Çünkü yolumuz çok hassas. Ne demek Hazreti Sıddık'ın yolu ne demek? Ali Efendimizin yolu. Hususen onlara telkin edilen, öğretilen zikrin devamıdır. Efendimiz öğretiyor ama öyle bir mübarek sözleri var ki benim sadrımda ne varsa onu Sıddık'ın sadrına verdim. Asıl veraset bu noktada. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam biz görmediğimiz, bilmediğimiz için bunlar bize hafif geliyor. Eğer onu tam manasıyla nur şeklinde görebilsek tahammülü mümkün değildir. Ama nur olarak. Şimdi Efendimiz'i tanıyamadığımız için bunlar biraz kolay geliyor. Halbuki onun sadrında olan tarif edilemez. Kalbinden, kalbi saadetlerinden Sıddık-ı Azam'a veriyor. Oradan ne yapıyor? Pir-i Nizam tarafından bu zamana kadar geliyor. Aynen büyük bir baraj düşünelim. O barajdan, o barajdan işte elektrik santralleri onlardan ne yapıyor? Bak bura aydınlanıyor. Elektrikle aydınlanıyor. Neden? Biz trafodan bir cereyan çekmişiz. O manevi trafolardan Sıddık-ı Azam'dan beri Rabıta-i Şerife ile kalbimize cereyan çektiğimiz zaman o kalpte kir diye bir şey kalmıyor. Manevi bütün kirler gidiyor. Daha sonra da biraz e, bizzat elektriğin kaynağından almaya başlıyor. Arş-ı Azam'dan almaya başlıyor. Bu şekilde istifade edersek bizim aşkımız ve muhabbetimiz çoğalır. İrşadımızda ve ıslahımızda da çok tesirli oluruz. Yani birimiz bin olsun diye büyüklerimiz boşuna söylemiyor. Birimiz bin olsun. Dinimiz âli olsun diye bunları söylüyorlar. Gözün yaşarmaması şekavet alametidir.
Yaşarmıyor. O zaman bizim yememiz ve içmemiz çok önemli. Acaba yediğimiz, içtiğimiz nasıl? Diyoruz, bak bu içeceklere riayet edelim. Aman ha onlarda etil alkoller bilmem filanlar, belki tam ifade edemeyebilirim. Öyle zararlı maddeler var ki insanı sarhoş eden, onların, onların çok az bir miktarı, çoğu sarhoş edenin azı da haramdır diye buyuruyor. Bunlar kolay kolay erimiyor, yok olmuyor. Bunlarla ne yapıyor? Bizim manevi cihetimize büyük zararlar geliyor. Mesela bir kısım yiyecekler, içerisindeki maddeler belirsiz. Çok şükür elhamdülillah bu son zamanlarda yiyecekler üzerinde hassas duruluyor. Ve bizzat, bizzat o yiyeceklerin içerisindeki maddelerin yazılması tavsiye ediliyor. Aman ha yazılsın deniyor. Bunlara azami dikkat ederiz, riayet ederiz. Yediğimiz ekmeğin içindeki maddelere bile. Hep bunlar bizim kalbimizin de ısınmasına, gözlerimizin de yaşarmasına mani oluyor. Çünkü helal olan gıdada bile dikkatli olmuşlar. Haramdan kaçmışlar. Şüpheli olandan kaçmışlar. Bunun yanında helal olanda bile hassas davranmışlar. Helal olanda bile hassas davranmışlar. Bir de masivayı gönüllerine girdirmemişler. Allah'tan gayrı düşünceyi gönüllerine getirmemişler. Herhalde dağların başına boşuna çekilmemişler. İnzivaya da çekilmişler, çilehanelerde ne de nefislerimizin ıslahı için çok gayret göstermişler. Gözyaşı hakkında çok güzel bir yazı, musahabe altıda geçiyor. Hak yolcularının Cenab-ı Allah'a yaklaşabilmeleri için yegane sığınak gözyaşıdır. Allah'ımız فَلْيَضْحَكُوا قَلِيلًا وَلْيَبْكُوا كَثِيرًا. Sadakallahu aleyhi. فَلْيَضْحَكُوا قَلِيلًا. Az gülünüz ama çok ağlayınız. Mesela Necim suresindeki ayet cellede estağfurullah. Ve ennehu huve avhaka ve ebke. Ve o Rabbi Zülcelal'imiz güldüren de ağlatan da odur. Bunun izahında müfessirin izam buyuruyorlar ki buradaki gülme ve sevinç uhrevi nimetlerden dolayı diyor.
Mesela gece kimlerle görüşmüş? Allah'ın sevgili kullarıyla görüşmüş. Fahri kainatla buluşmuş sallallahu teala aleyhi ve sellem. Tecelli ilahiye mazhar olmuş, onun kendilerinde bambaşka bir zevki var. Onların gülmesi bu. Bakın bizim ağlayacağımız hususta onlar gülüyor. Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimiz Veysel Karani kaddesallahu sırra araştırdığında diyorlar ki ya Ömer öyle sen arayacağın bir kimse değil. Biz gülersek o ağlar, biz ağlarsak o güler. Yani insanlar gülerken ahireti düşünmüyorlar diye ağlar. Ağlarken bunlar asıl ağlanacak yerleri bilmiyor. Ölüm hali, kabir hali diye onların halini garipsiyor. Dedem rahmetullahi aleyh hazretleri ve yanında Fazlı Hafız, bacanağı, Kılavuz Hafız evladı. Bunların üçü aslı yok, astarı yok. Üçü de cezaevine girer. Girer. Bir gün cezaevinde Kılavuz Hafız da daha genç ama çok genç. Böyle bir sevinç hali. Endişe ederler çok genç olduğu için, çünkü Menemen hadisesinde idama gidiyorlar. Acaba ölümden dolayı kafasında bir değişiklik mi oldu diye. Hafız nedir deyince, efendimdir, sevincimin sebebi idam sebebiyle, biz idam olunmak suretiyle ben Esad-ı Erbili Hazretlerini göreceğim. Bak kendisi ipe girecek. İdam olacak. Bu idam sayesinde diyor üstazımı göreceğim, ona seviniyorum diyor. Ölümü öldürenler buyuruyor ya, onlar ölmekten çekinmez. Onlarda öyle bir sevinç var ki Allah'ımıza kavuşacağız diye tarifi mümkün değildir. Yunus suresinde elli yedi ila elli sekizinci ayet-i cellede Konevi'nin haşiyesine bakacağız burada. Muazzam bir ilim ehli. Orada inceleyeceğiz. Ne göreceksiniz? Ayet-i cellede şeriat, tarikat, marifet ve hakikat işleniyor. Bunu öyle gelişi güzel kimseler değil, ilimde otorite olan kimseler.
Ayet-i Celle'yi okumuyorum. Eğer oku derseniz estağfurullah. Ya eyyühen nâsu kad câetkum mev'izatun min rabbikum ve şifâun limâ fis-sudûr ve huden ve rahmetun lil müminin. Kul bi fadlillahi ve bi rahmeti febizâlike felyefrahu ve hayrun mimmâ yecma'un. Sadakallahu aleyhi. Özetleyeyim size. Şeriat, tarikat, marifet, hakikat. Asıl diyor sevinecekler buna sevinsinler. Sizin dünyadan topladıklarınız öyle sevinç değildir. Onun yarın huzuru ilahide bütün hesabı olacaktır. Haram malın azabı, helal malın hesabı vardır buyurur. Gözyaşı için tahassür ifadesi ve gözün niyazıdır. Gözyaşı nedamet manasını taşır. Bir pişmanlık. Allah'a bir nevi tevbedir. Aşkın deruni hislerini coşturan kelimesiz ve sadasız lisanıdır. Gözyaşı arifin kalbinin tercümanıdır. Gözyaşı mağfiret için, bağışlanmak için Allah'ın kullarından istediği istirhamıdır. Gözyaşı Hakk'ın rahmetini tahrik ve merhametini celbeder. Gözyaşı günahkarın sıdk ve ihlas ile Rablerine eyledikleri ubudiyet incisinin taneleridir. Gözyaşı Allah için öyle bir sermaye-i sadeftir ki rahmet, merhamet ve mağfiret habbelerini içinde taşıyan seyyidül istiğfar ve tevbe-i nasuhtur. Gözyaşı günahların gufranıdır. Gözyaşı muhlisin habbe-i ihlasıdır. Allah'ı görür gibi taat yapanın bir ihlas tanesidir. Gözyaşı hülasa vuslata erenlerin yegane istinadgahıdır. Hadis-i şeriflerde de sinek başı kadar buyuruyor. Gözyaşı mağfirete vesiledir. Küçük günahların affına sebeptir. İnşallah birinci madde olarak yiyecek ve içeceklerimizin helal olmasına dikkat edersek, ikincisi dilimizin Konuştuğumuz sözlerin doğruluğuna dikkat edersek, üçüncü olarak gözümüzün harama bakmaması, kalbimizin kötü düşüncelerden salim olması, az yeme, az uyuma ve az konuşmak suretiyle hasıl olacaktır. Ve salihlerle buluşmak suretiyle Rabbi Zülcelal'imizin ihsanı olacaktır. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.